Sana.
Fun Life hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi
Hoş geldiniz. Ay.
Nasıl bir giriş yaptım?
Şimdi kutudan ne çıkacak oynuyoruz.
Kutudan ne var oynuyoruz.
Kutuda ne var? Ne var?
Bu gençlerin ikisine. O ne yapıyor?
Oluyor.
O uyuyor. Miraç, Miraç yine muziplik peşinde arkadaşlar. Kutuda ne var oynuyoruz.
Kutuda ne var oynuyoruz. Tamam.
İkisine sürpriz e, şeyler getireceğiz bakalım. Arkadaşlar da yoklayarak. Daha önce mutlaka başka kanallarda izlemişsinizdir.
Sürpriz yumurta var mı? Sürpriz yumurta var mı?
Evet.
Sürpriz yumurta var. Çok sürpriz bir yumurta getireceğim sana.
Şaka.
Dokunarak kutunun içindeki ne olduğunu tahmin etmeye çalışacaklar. Şimdiden söylüyorum.
Ha.
Ablamdan başlayacak.
Kutunun içine koyacağım şeyler canlı olabilir.
Oraya.
Tamam mı?
Tamam.
Tamam mı? Tamam mı Miracığım? Kim başlıyor önce? Önce Libanur başlıyor.
Buyur.
Libanurcuğum hemen gözleri kapatalım yavrum.
Baba. Ama burada babam böceği bulamaz ki.
Ne? <laughs> Sen gözünü kapat bir tane. Bak kutunun yanında o ellerimizi sokacağımız deliklerden falan bakmak yok.
Tamam.
Yokluyoruz ve tahmin ediyoruz.
Bu kaç?
Bak.
Hah, neyi?
<laughs> O da diyor ki bu kaç? <laughs>
Dur dur, bu kaç?
Miraç.
Bu kaç, bu kaç?
Miraç. Benim getirdiğim şeyle alakalı sen hiçbir şey söyleme. Tamam mı?
Bu kaç?
Bekle.
Anne.
Efendim.
Canlı falan yok değil mi?
Olabilir.
Bu kaç?
Her an her şey olabilir.
Kaç?
Mert bir sus.
Bu kaç? Bu kaç diyorum.
Beş.
<laughs> Liboşcuğum dediğim gibi canlı olabilir.
Hı hı.
Beni ilgilendirmiyor. Evet, gözlerini açabilirsin.
Oh. Ay.
Evet. Buyurun Libanur Hanım.
Evet.
<laughs>
Buyurun.
Anne.
Hadi sok ellerini, bekleme yapma.
Dur bir dakika dur. Hı. Ay!
Allah.
<laughs> Buyurun.
Dur şimdi. Elime değdim. Emzik.
Oha! <laughs> O nasıl bir bulmaca?
Çok çabuk buldun.
Emzik.
Tamam dokun bakalım emzik mi? Bak! <laughs> Tahmin güzeldi. Çabuk çözdüm bu olayı.
Evet.
Şeyde e, o ucu var ya.
<laughs>
Ucunu eledim. Acaba bu yumuşak bir şey dedim. Bu ne olabilir?
Kapat Miraç'ın gözlerini. Miraç.
Ama var ya ödüm var ya, kalbimi dinlesen.
Canlı olabilir, haberin olsun.
Tamam.
Tamam mı? Şey yapacaksın, ablan gibi eline
Ben şey bakıyorum.
Bu kaç?
alacaksın, tamam mı? Miraç.
İki.
Aferin.
Miraç. Ablan gibi eline alacaksın koyduğumuz şeyi, tamam mı?
Bismillahirrahmanirrahim.
Miraç besmelesini de çekti.
Allah'ım tutucu. Ama yardım et.
Emzik dedim bir anda.
Gidiyor.
Koydunuz mu?
Bekle.
Aa!
Geliyor.
Yani bir şey değil değil mi?
Yok, canlı değil babam.
Canlı değil, merak etme.
Canlı olur mu oğlum ya?
Korkuyorum ya.
Şimdi Miraç'ın elleri küçük olduğu için bekle babam. Bekle babam.
Ne koyacak ya? Çok korkuyorum.
Miraç'ın eller küçük olduğu için.
Hiç tahmin etme.
Evet Miraç'ım, açabilirsin gözlerini. Evet.
Ne bu ya?
Şimdi elleri koyuyoruz. Canlı olabilir, dikkat et.
Canım ya.
<laughs> Bilmiyorum.
Baksana olur mu?
Değil değil.
Bakmayacağız. Elimizde tutup dokunup bileceğiz içinde ne olduğunu.
Korkuyorum ama.
Ama korkmana gerek yok.
Acaba canlı mı?
Korkuyorum.
Tamam, sakin ol.
O dediğim gibi şey. E, desene. Hani biz burada birbirimize zarar verecek şeyler yapmayız. Doğru mu?
Ama korkuyorum.
Ama korkmana gerek yok.
Korkuyorum, baksana olur mu?
<laughs> Yok.
Korkuyorum, bakıyorum.
Kutuyu çevirmek yok. Elimizi dokunalım bakalım bir şey olacak mı?
Miraç.
Bakıyorum, korkuyorum.
Miraç.
Korkuyorum.
Abla. Hiç canlı değil.
Bak. Hayır hayır hayır, bakmak yok, bakmak yok.
Korkuyorum.
Elini bir de bakalım ne yapacak sana. Hiçbir şey yapmaz.
Bir de bakalım ne olacak.
Korkuyorum.
Korkacak.
Cansız bir şey, cansız.
Canlı değil.
Korkuyorum.
Tamam, o zaman şöyle yapalım. Canlı değil.
Korkuyorum. Baksana.
Canlı değil.
Bakıyorum.
Annene inansan canlı değil.
Canlı değil. Sana zarar verecek bir şey de değil.
Hayır, bakmak yok.
Bakmak yok, bakmak yok. Oyunu bozma.
Elini, elini hadi at.
Oyunu bozmak yok.
At bak.
Çok korkuyorum.
Elini at ablam. Hiç de bırak, tamam mı?
Çok korkuyorum.
Anlayacaksın zaten. Elini değil.
Korkmana gerek yok, anlayacağım zaten, cansız.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ne kadar korkuyorsun?
Çok.
Şey yapalım. Bak dediğim gibi.
Baksam, baksam olur mu?
Şey değil.
Canlı değil.
Ama bakmadan, bakmadan oynanan bir oyun bu.
Bakayım.
Şey yapalım. Sadece elini değil, çek geri.
Bakayım ya.
Bakma ya.
Bakayım.
Ya bakma ya.
Ama oyunun kurallarına aykırı anneciğim.
Ama oyun bozulur.
Bakayım, bakayım.
Baba siz o canlıyız, hiç başında söylemeyecektiniz.
Çok korkuyorum.
Çok mu korkuyorsun? Nasıl yapacağız? Ama dediğim gibi biz sana zarar verecek bir şey koyar mıyız onun içine?
Baksam. Ben bir kere bakayım.
Biz onun içine sana zarar verecek bir şey koyar mıyız?
Ben bir kere koyayım.
Biz onun içine cevap ver sadece soruya. Bakmak yok.
Ya bakayım ya.
Bir dinle. Bir dinle, soruya cevap ver. Biz onun içerisine, kutunun içerisine sana zarar verecek bir şey koyar mıyız? Ama soruya cevap ver bir.
Bakayım. Koyayım, bak, bakayım.
<laughs> İşler sarpa sardı. Miraç çamura yatıyor.
Baş bakayım ya.
Tamam, önce bir kere dokun sonra bak.
Niye bir kere?
Oyunu
Korkuyorum.
Sen annene inanıyor musun?
bozuyorsun.
Elini sürt, elini sürt.
Korkuyorum.
Canlı bir şey yok.
Bak.
Anneye inanıyor musun?
Ben sana ne söz veriyorsam, ne diyorsam o değil mi?
<laughs>
Vallahi ağlayacağım şimdi ya.
Miraç. Türk el bak ben ben.
Tamam bak lan. Tamam bak. Bak bakalım neymiş lan?
Ay.
<laughs>
Neyse.
Var mıymış korkacak kadar bir şey?
Evet varmış.
Cansız bir şey.
Var mıymış?
Ay, açıyorum.
Tamam. Miraç'ın Miraç iki bitti. Liboş'un gözünü kapat. Ablanın gözünü kapat Miraç.
Korkuyor.
Miraç ablan da korkuyormuş.
Ay. Ne koyacak ki bilemedim.
İyi kapatmadın Libanur.
Vallahi gözüm kapalı şimdi.
Bu kaç? Bu kaç?
Bilmiyorum ki. İki mi?
Bu kaç?
İki mi? Hep iki yapıyor çünkü. <laughs> Beş.
Bu kaç?
Tamam mı?
Tamam. Ya bakma sakın. Ya ben senin gözünü şöyle yapayım mı?
Miraç bırak tamam.
Sen ne gülüyorsun?
<laughs> Tamam o zaman kötü bir şey.
Evet.
Açıyor.
Şimdi Liboş'cum. Aç babacığım. Aç babacığım. Şimdi. Buyurun Libanur. Bakalım az önce Miraç'a dediğin kadar iyi misin? Bu sefer o kadar çabuk bilebilecek misin? Buyurun.
Hadi.
<laughs> Hayır ben bakmayacağım.
Hadi yavrucuğum.
Yok ya.
Hadi bakalım.
Yok bakmayacağım.
Hadi.
Baba bu korkak ya.
Bildiğin korkak ya.
Aynen.
Bildiğin.
Hem de parmağım kadar değil.
Tamam. Canlı değil. Onu söyleyeyim.
Ye e, yemin ederim.
Yani böyle
Hadi.
Ama senin çocukların hep bir çamura yatıyor. Bu nasıl iş?
Ama oyun olmuyor. Oyunu bozuyorsunuz.
Tamam eldiven verin bana o değil.
Hadi.
abla ama canlı bir şey mi yani böyle ısırmıyor.
Canlı değil. Lan oğlum ne yapıyorsun ya? Canlı değil.
Bak ben bakmayacağım hayır.
Miraç da az değil var ya.
Canlı değil. <laughs> O da az değil var ya vallahi. Canlı değil. Hadi.
Bak bak zamanla sen bana şey hamam böceği elletmişsin.
Bak.
Yapar mıyım? Şu an yapar mıyım ya? O benim bir böyle bir cahilliğime, bir
Abla.
Hayır bak ağlayacağım.
düşüncesizliğime gelmiştir. Değil mi?
Abla bak canlı bir şey ama ısırmıyor bir şey.
O benim düşüncesizliğime gelmiştir. Yapmışımdır. Şu anda yapar mıyım öyle şey? Oğlum bak sen de yamyamlık yapıyorsun ha.
Ne? Ben bir şey mi yapıyorum?
Canlı ama ısırmayan bir şey değil.
Herhalde biz sabaha kadar oynarız bu oyunu.
Hadi.
Tamam bak ben ellemiyorum. Ben gelmedi sayıyorum. Ay.
Ama oyunu bozuyorsunuz. Lütfen.
Baba ama canlı diyor.
Oyunun büyük... Ona mı güveniyorsun, bana mı güveniyorsun?
Tabii ki de kimseye.
Miraç'a diyormuş.
<laughs>
Hadi.
Vallahi canlı değil hadi.
Hadi.
Bana güven. Hadi.
Vallahi canlı değil.
Canlı değil.
Hadi.
Hadi.
Babiş elimi değiyorum. Sonra hemen çekiyorum.
Tamam. İster çek, ister çekme.
Tamam mı?
İstersen tut içinden direkt al eline. Hadi.
Alayım mı? Tutayım da alayım mı?
Tut al. <laughs> Hadi.
İki, e, bu son mu benim?
Bir tane daha var.
Gel. <laughs> Gel. Tamam yok o zaman canlı değil.
Hadi.
Dalım dalım. Bak şimdi bak canlıdır falan.
Hayır.
Gerçekten çok ölüyorum ya.
Hadi.
Ablam sana...
Anne bak sana çok güveniyorum.
Abla.
Yemin eder misin bir canlı olmadığına?
Ya etme etme. Yemin falan etmiyordu. Boş oynar mısın?
Hayır ben bir şey, baş ben bir şey söyleyeceğim.
Lütfen.
Abla, abla sen elini bana bırak.
Lütfen. Miraç. Dur. Ha bak ablası elini Miraç'a bırak sen.
Elini bana bırak.
Bırak ablası.
Ablam dur korkma.
Zarar veren bir şey değil değil mi? Şimdi zarar veren bir şey.
Hayır ablam, hayır.
Hayır babacığım, içine timsah koydum, en fazla elini kopartır ya. Timsah zarar veren bir şey değil değil mi diyor ya.
Ablam zarar veren bir şey.
Hadi. Dur. Dur yavrum dur. Dur. Ho ho.
Canlı bir şey.
Ay!
Ay, kutuyu devirdi.
Ay.
Yalnız aldığın çek oyunu değil ki bu, bilmeye çalışacaksın.
Vallahi billahi ya, oyunu oyunu duman ettiniz ya.
Oo diyorsun ya sen.
Ama yani dokunduğunuzu bileceksiniz arkadaş.
Yürüme, el yapma.
Evet, sıra Miraç'ta. Açık dinliyor. Evet Miraç.
Çok korkuyorum.
Çok korkuyorum.
Evet Miraç, gözünü aç. Aç gözünü Miraç. Evet. Miraç Bey, sandalyenin üzerinde birazcık yükselebilirsiniz şöyle. Evet. Buyurun. Tahmininizi alalım. Kutunun içindekine dokunarak ne olduğunu biliniz.
Şu tarafta mı, şu tarafta mı?
Şu tarafta.
Ben şu tarafa bakıyorum.
Dur biraz bu tarafa, biraz bu tarafa gelmiş.
Şu elini uzatırsan daha çok şey yaparsın.
Dur şöyle çıkalım bu tarafa doğru. Ha. Hadi. Öbür tarafta.
Öbür tarafta.
Şu tarafa da bakıyorum.
Öbür tarafta. Tamam, o tarafa da bak.
Tamam, o tarafı da var. Fark etmez o.
Çok korkuyorum.
Senin çok seveceğin bir şey.
Korkmana gerek yok.
Senin çok seveceğin bir şey.
Çok seveceğim bir şey değil biliyorum.
Hadi.
Miraç'ın korkuyla <laughs> başı belada kaldı.
Ablacığım.
Senin gözlerin mi yaşardı? Hı?
Korkmana hiç gerek yok. At elini, at elini. Hiçbir şey yok.
Çok korkuyorum.
<laughs> Biz bu oyunu Miraç'ı oynatmakla yanlış yaptık galiba.
Bence de.
Hadi bakalım. Hadi.
Hadi de elini.
Sana zarar verecek bir şey değil.
Bir dakika. Ne olduğunu tahmin edeceğim.
Öyle tahmin mi olur? Nasıl tahmin edeceksin?
Olur olur.
Ellerini de anneciğim hadi.
Hadi. Hadi bakalım. Sana zarar vermeyecek bir şey.
Sen ver bir elinden tut.
Sana zarar vermeyecek bir şey. Öbür taraftan. Öbür taraftan deneyin. O taraftan.
Öbür taraftan gel.
Öbür taraftan. Dur. <laughs> Korkuyor oğlum. Acayip korkuyor ya.
Gel.
Versene bir. Ver ver ver.
Oğlum sen gelsen olur mu?
Miraç. Bana bir bak. Ne oldu oğlum?
Ya sen gelsen olur mu yine?
Çok mu korkuyorsun? He?
Korkmana hiç
Evet.
Tamam, abla sana yardım etsin.
gerek yok.
Ablası Miraç'ın elinden tut, birlikte yapın.
Tamam birlikte bak, benim elimde tut, benim elimde ona değsin, tamam mı? Benim elim bak hatta önde dursun. İkimizin eli birden değsin, tamam mı? Gel.
Bismillah.
Bak bir şey yapma.
Allah. <laughs>
Gel. Getir. Gel.
Yok.
Allah.
Anam.
Allah'ım ya Rabbi.
Ayıcık korkuyorum.
Ay çok korkuyorum. Çok korkuyorum.
Neymiş?
Ayıcık.
Allah'ım ya Rabbi. Sana zarar verecek bir şey miymiş Miraç?
Evet, sen beni korktun.
<laughs>
Ama ben ne yapacağımı biliyorum. Püh.
Bence bugünlük bu, bu korku yeter.
Allah'ım ya Rabbi ya.
Başka zaman
Ama ablam da olsun, ablam da olsun.
Size size bence de bugünlük bu korku yeter ama Liboş'unkini yapsak mı ki?
yok ya.
Yapalım mı ya?
Yap yap babiş.
Yapalım mı? Yapalım lan. Evet. Şimdi. Livanur.
Hı.
Ablam senin için çok güzel.
Aç gözünü seyret. Canlı olabilir Liboş.
He ya.
Karınca falan da olabilir Livanur.
Ee, şey. Ee, baharatlardan biri. Ee,
Hangi baharat? Bu baharat hangi baharat?
ee, dur. Nane.
Bilemedin.
Ne? Pul biber.
Onu da bilemedin.
Tadına bakayım mı gözümü kapatıp?
Bak tadına bak. Gözünü kapat tadına bak. Tamam.
Bakayım mı tadına?
Finish. Bakacaksan bak.
Dur bakmayayım, tamam. Tamam, finish.
Bak.
Bu ne bu? Hala bulamadım. Bu ne babiş?
Gözünü kapat da bak tadına bakacaksan lütfen. Oyunu bozma. Heh. Bak iyice.
Bu ne ya? Bu ne? Tamam.
Çay oğlum çay çay.
Şey, çay. Aa!
Ekmek arasına koysaydı karnı doyardı bence. Ekmeğin arasına koyup yeseydi daha güzel olmaz mıydı?
Olurdu.
Miraç. Bence çok güzel bir oyun oldu. Senin biraz aklını aldı ama bu oyun. Bence güzel, eğlenceli bir oyun oldu. Sence?
Bence de ya.
Çak.
Oh.
Çak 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 çak. Bravo.
Baba başka video çekeyim mi?
Arkadaşlar oyunun sonuna geldik. Bu iki tane e, aslan yürekli yüreksizler. Pek beceremediler. Özellikle şu yerdeki küçük sürüngen.
Babiş ama sonuncusuna buna bir el attım. Oh.
Güzel bir oyun oldu. Var mı söylemek istediğiniz bir şey?
Arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Buyurun.
Hoşçakalın. Bay bay.
Like butonuna da basın. Bay bay.